Mahallede dehşet saçtı, önüne gelene bıçakla saldırdı. O gecenin sonunda bir genci nişanlısının yanında bıçaklayarak öldürdü.
Haplanmış, bıçak elinde gelmiş.
Kuryelik yapan İbrahim Öncel, Bayrampaşa'da oturan nişanlısını eve bırakacaktı.
Dedi baba ben dedi nişanlımı Ecem'i bırakayım geleyim. Siz de geçin dedi.
Ama adım adım ölüme gittiğinden habersizdi. Çünkü Arif Ekrem Marangoz dakikalar önce başka birini bıçakla kovalamıştı. Saldırganın hedefinde bu kez genç çift vardı.
İbrahim Öncel ve nişanlısı Bayrampaşa'daki bu caddede yürüyordu. Çift bu sokaktan içeriye girecekti. İşte tam o sırada alkollü bir saldırgan onların peşinden gitti. Önce laf attı, sonra da İbrahim Öncel'e saldırmaya başladı.
Nişanlı genç birçok yerinden bıçaklandı.
İbrahim Öncel yaralı şekilde olay yerinden uzaklaşmaya çalıştı. Bıçaklandığı noktadan sadece 10 metreye kadar gidebildi. İşte tam bu noktada dizlerinin üzerine yere yığıldı ve bir daha da kalkamadı.
Biz Ekrem'i şeyden kurtarmak için, uyuşturucudan kurtarmak için spora çekmeye çalıştık. Ama yanaşmadı.
İbrahim Özen kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Katil Arif Ekrem Marangoz ise kasten öldürme suçundan tutuklandı.